Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde üs bölgesine sızmaya çalışan bölücü terör örgütü mensuplarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri arasında çatışma çıktı. Terör örgütüyle çıkan çatışmada şehit olan askerlerden biri de Gaziantep'li Piyade Uzman Çavuş Hakan Gün oldu. Bekar olan şehit Piyade Uzman Çavuş Hakan Gün'ün şehadet haberi, Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi Fatih Mahallesi'nde yaşayan ailesine ilçe kaymakamı, askeri yetkililer, diğer kurum yetkilileri tarafından verildi. Acı haberi alan şehidin ailesiyle diğer yakınları gözyaşı döktü. Şehidin baba evine ve bulunduğu sokağa ise Türk bayrakları asıldı. yirmi iki yirmi üç Aralık tarihlerinde teröristler tarafından yapılan saldırı sonucunda şehit on iki askerden biri olan Şanlıurfalı Piyade Uzman Çavuş Abdülkadir İyem de Gaziantep'te defnedilmişti.